Hepinize merhaba, ben Furkan. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce alttan hemen videoyu beğenip abone olursanız çok çok mutlu olurum. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra da bir yorum yaparsanız cidden e, çok güzel olur. Aşırı eğlenceli, bol küfürlü bir e, troll oldu. Çok güzeldi. İyi seyirler. üç numara abla, senin memleket nere?
Sen ne yapacaksın benim memleketime?
Abla ne bileyim abla, sorasım geldi, konuşak diye şey yaptım.
Abi benim, benim memleketimi söyleyeyim mi abi sana?
Vanlıyım ben.
Söyle bakayım abi. Vanlı mısın?
Evet.
Van'ın neresi?
Abi ben de Aksaraylıyım. Sen nerelisin?
Ben de Amasya'dayım, sen nerelisin? <laughs> Bir numara nereli? Abla?
Ay ne bileyim ben bir numara nereli?
Abla.
Nereli?
Ha. O arkadaşın değil mi abla senin o? Adam var. <laughs> Vurdum bir tane.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Abla oyuna güncelleme gelmiş ha yeni. Bir şey vampir oluyor. Gördün mü sen onu sen? Oldu mu vampir sen hiç?
Yok olmadım. Yok olmadım.
Onu bulak da vampir falan olak abla. Takımcı oynayak bir. Ama oyun var ya, donuyor kasıyor arasında. Sizlere böyle mi? Abla var mı donma falan? Abla.
E sen aa bak sinirleniyorum. Bir sus oyun oynayalım ya.
Abla bu arada güncelleme gelmiş ya oyunda. Şey araba artık patlamıyor, bu doğru mu abla?
Bilmem o kadarını oynamadım.
He?
O kadar oynamadım daha.
Deneyek diyeceğim de patlarsa ne olacak? Dur deneyek mi? Dur bekle, geliyorum ben sana, bekle. Adam var mı abla orada?
Yok. Ama araba geldi adamlar geldi.
Gel gel geldim. Ben ben benim o benim o benim o gel gel deneyek deneyek benim.
Adam geldi. Adam geldi.
He, abla nerede adam var?
Yanımda.
Gel sen bana doğru abla. Dur bekle abla. Abla önümde. Vallahi ha çok. Gel abla. Gel deneyek bakayım. Oluyor mu acaba lan? Allah. Abla gel gel. Bak burada burada. Arkandayım bak bak gel gel. Arkandayım Berfu abla. Abla. Abla.
Yavrum bir sus bak sesini kapatacağım artık.
Abla buradayım buradayım. Ee,
Susar mısın ya?
bak buradayım buradayım. Deneyek abla deneyek.
Anlatıyorum sana adam.
Ha bak buradayım burada. Allah bir denek bir baksana ama sakın patlatma abla. Bak, ama sakın patlatma bak. Dene bakayım. Patlıyor mu abla? Abla dene dene çok dene. Patlarsa beni kaldır tamam mı abla? Sık bakayım bir patlıyor mu? Güncelleme geldi ya abla. Deneyek. Bak bakayım. Sıksana Berfu abla, patlayacak mı acaba?
Gel
Ya senin ben amına koyayım ya.
Abla bu patlıyor mu?
Bir dur lan, bir dur bak adamlar var.
Patlıyor mu artık? Tövbe. Tövbe. Allah! Ne yaptın? Lan adam patlattı beni. Ağzına sıçayım, adam patlattı.
Help!
Adam patlattı ya. Abla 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 ölüyoruz ölüyoruz abla ölüyoruz ölüyoruz abla bayıldık ikimiz de.
Lan iki dakika sus lan, iki dakika sus lan.
Tamam abi tam dur abi dur bayıldık abi bayıldık bayıldık.
Biz de bayıldık.
Bayıldık bir dakika.
Biz de bayıldık.
Tamam sakin abla bizi şimdi eller bize. Bekle. Abla.
Neredesiniz siz? Nerede?
Watch out!
Aha arkanda şurada şurada şurada. Dört numara canı hızlı gidiyor, dört numaranın canı. Dört numara canına
Allah
Watch out!
bak.
yedi beni ya.
Dört numara ölme.
Yedi beni ya.
La havle.
Geliyorlar vallahi buraya, o kalabalık geliyor ha.
Abla.
Adam
Sakin vurursun vurursun abla sen. Vurursun abla. Abla burada bak burada abla vur vur.
Watch out!
Abla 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 kolunu s- <laughs>
Hay ablanın ulan var ya, abla abla diye hepimizi öldürttürdün ha. Ses kasamıyoruz lan.
yemin ederim senin sesinden.
Abla önce
Ben senin sesini kapatıyorum tamam mı? Kes sesini artık.
Tamam ya hayır hayır tamam tamam abla tamam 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 sakin abla ya.
Yemin ediyorum ses kasamadık var ya.
Tamam sakin.
Hah, öldük ya.
Sakin.
Öldük ya.
Helal olsun vurdu be vallahi vurdu ha. Berfu abla bir şey söyleyeceğim sadece.
Berfu teşekkürler
Duyuyor mu beni?
Söyleme kes sesini artık.
Berfu.
Yemin ederim.
Teşekkürler Berfu.
Yemin ederim.
Tamam adam burada çünkü abla onu diyecektim. Adam burada abla bana geliyor.
Bak taşın diğer
Bana
Bak burada bana geliyor.
tarafında adamlar geldi geldi. Geldi adamlar yukarıda yukarıda.
Sakin.
bir gıdım canım kaldı. Yemin ediyorum.
Lan oyun dondu.
Canım kaldı. Yemin
Lan oyun dondu. Ağzına oyununa sıçayım oyun dondu.
Awesome. Awesome. Don't give up.
Oyun dondu.
Your teammates can still recall you.
Oyun dondu lan. Ulan oyun niye dondu? Ben M S M S mi girdi? Abla arkanda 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 Berfu abla arkanda. Arkanda evet ha.
ederim. Ben Allah.
Evet abla orada.
Ben.
Sakin abla. Can bas abla istersen.
Help! Help!
Lan nereden çıktı?
Lan.
Dört numara.
<laughs>
Dört numara.
Gördüm, geleceğim bir saniye. Geleceğim bir saniye.
Dur dur. Aha. Dur. <clears throat>
Şu an şu an
Dört numara abinin yeri kaldırmaya geliyor da.
geleceğim geleceğim. Bekle. Geleceğim geleceğim. Bekle. Orada gel bu tarafa gel. Gel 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 gel. Gel bu tarafa gel. Adamlar o tarafta dört kişi takım oynuyor.
Evet.
Takım oyunu yapıyorlar. Dikkat et. Takım oyunu yapıyorlar.
Awesome.
Ha.
Awesome.
<laughs> Bak git bastırmayacağım bak.
Aha.
Bak git bastırmayacağım.
Aynı olur yanımdan ayrılmak çünkü muhtemelen ben bir daha düşerim. Muhtemelen bir daha düşerim.
Ula. Dört numara kit versene üç numara ablaya.
Yok mu kiti?
<laughs> Anlamadı.
Yok mu kiti?
Bir tane var sadece onu
Anlamadı.
Bende de yok abi.
da kullanıyorum şimdi.
Anlamadı.
Bende de yok abi. Bir daha geldi, bir daha geldi.
Bak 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 kullanamayacak ki.
Bir daha geldi, bir daha geldi.
Dur.
<laughs>
Ben yapamadım.
Vurdum bir tane. Vurdum bir tane.
Bak bak bir daha geliyor.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Bekle. Bekle.
Tamam.
Bekle. Bas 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 abla bas bas.
Benim canım niye yenilenmiyor ya?
Al sargı bezi atayım al. Al sargı bezi at. Al al. Sargı bezi at. Al al.
Ya ya
<laughs> Bekle bekle.
Dur dur. Abla iptal etme abla. Direkt bas abla, iptal etme abla.
Gel kit vereyim gel gel kit vereyim gel gel.
Yo var bende. Kit var bak aldım şimdi.
Tamam. Tamam o zaman.
Balıkçı abi sen balıkçı mısın? Arkanda abla, arkanda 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 abla arkanda.
Bu tarafta da var. Bu tarafta da var.
Bak.
Kaçtı kayanın o tarafa kaçtı. Kayanın arkaya dolandı. Arkada da adam var. Dikkat edin. Arkada da adam var. Dikkat edin.
<laughs> Anlamadı. Anlamıyor bu, anlamıyor. Lan ne yapıyor bu?
Yukarıda da adam yukarıda bak duruyor.
Bak.
Benim niye şey oldu ya? Kastı. Şu an berbat.
Aldım onu aldım. Arkamızda var adamların geldiği tarafta bak dikkat et.
Dur. Balıkçı abi hani kiti var mı? Abla önünde abla, abla önünde vursana abla.
Aha.
Abla önünde.
Ya kes sesini ya. Kes.
O önünde adam önünde önünde. Önünde.
Vurdu.
Please recall me.
Of.
Çağırın biriniz beni.
Nerede?
Biriniz beni çağırın. Biriniz beni çağırın.
Tam çağıracak. Abla çağırsana bizi arkandan ya kaldırmadan.
Adam tek attı ya. Keskin nişancıyla tek attı bana ya. Tek attı bana ya.
Abi o sıra abla cam basıyor biliyor musun? Vuramadı. Önündeydi adam.
Mola verdik kanka. Maçı şimdi içeri gireceğiz gel. Maçı şimdi içeri gireceğiz gel.
Hı. Evet evet.
İlk yarı bitti. Buraya gel. Maçı izlemeye devam edeceğiz.
Abla arabayı al da.
Gel. Gel hadi gel.
Sahilden.
Arabayı al da. Abla aynen.
Aslan lan. Beni birisi çağırsın beni. Beni birisi komutanınıza bir şey ver.
Tam çağırıyor çağırıyor abla zaten. Abla çağırmaya gidiyor. Abla arabayla gitsene çağırmaya.
Komutanınıza beni de elmalı soda verin bayım.
Benim bağımlı ne biraz
Allah Allah. Benim niye böyle
Please recall
Al.
oldu ya?
me.
olmadı.
Adam saati öldü.
Abla elinden çek abla. İptali arabadan çıka basma abla.
Yok mu beni çağıracak bir baba yiğit? Öldüm zaten. Beni diriltsinler diye bekliyorum.
<laughs> Dur gitsin.
Oldu.
Amerili birisi sıkıyor. Bekle buradan gitsin bir. Bekle.
Ha.
Yemem oğlum teşekkürler.
Help!
Yemem oğlum teşekkürler.
Abla senin kader on birmiş biliyor musun Berfu abla? Kader on birmiş abla.
Diyor lan. Diyor lan.
Neyse. Abi nereye atlıyoruz? Balıkçı abi nereye atlıyoruz? Kaldırıyor bizi.
Hele bir kaldırsın da.
I'm recalling a teammate.
Neyse ben ben Berfu ablanın yanına atlıyorum.
Senin, senin sesi çıkmayacağı bir yere atlayacağız. Çıkmayacağı bir yere atlayacağız.
I'm recalling a teammate.
Kaçamış yok.
<laughs> Baba kaldırıyor.
I'm recalling a teammate.
Ege.
Abla iptale basmasana. Abla direkt kaldır bizi.
I'm recalling a teammate.
Senin Allah belanı versin. Senin şu araba patlatmadan sonra olduğun olduysa. Amına koyduğumun çocuğu ya.
I'm recalling a teammate.
Gerizekalı. Bir de faydan yok yemin ederim.
I'm recalling a teammate.
Abla çağıracağım mı dalga mı geçiyor artık? Yeter daha alan geliyor. beş
Thanks.
Alan gelecek.
saniyemiz var.
Neyse canı sağ olsun. Diyecek kim var?
Aha çağırdı. Çağırdı çağırdı tam çağırdı.
Ben hemen ben hemen bir numaranın yanına uçacağım.
Abi çağırdı sakin çağırdı çağırdı.
Bir numarayı kaldıracağım ha.
Tamam ben de.
O da ölsün onu da çağırayım.
Abla.
Yok çağırma. Kaldıracağım ben kaldıracağım.
Abla arabayı alsana sen de.
Yetişebilirsem kaldıracağım bir numarayı.
Hadi bakalım ben de gidiyorum da bir yere. Aha abi önümde adam var. Yapma ya.
Dur. Dur önümde adam var da inşallah vururum şunu.
Bir numara dur. Bir numara dur. Dur.
La vursana la vursana. La, la vurun lan beni.
Ben bir numarayı kaldırdım da.
Vurun lan beni. Öldürün lan beni.
Bir numara bir ara ara bir var da şunları çıkartır.
Lan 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 öldürün lan beni.
Çünkü sen yukarıdan bir şey bulabilirsin. Şuradan.
Lan. Hı. Berfu abla burada üç kişi var Berfu abla.
Umurumda bile değil. Umurumda bile. Ben dört, ben dört numara için çağırdım.
Abla niye öyle diyorsun ki sen şimdi bana?
Yoksa seni çağırmazdım.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ya abla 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 yanıyorum yanıyorum abla molotof attı bana. Abla molotof attı yanıyorum gözünü sevdiğim tut ya. Bak ya. Ya ben Berfu ablayı izleyeceğim nasıl oynuyor merak ediyorum bak.
Berfu, Berfu ölme sakın, geliyorum.
Berfu ablayı izleyeceğim ben.
Ölme sakın, geliyorum.
Berfu ablayı izleyeceğim nasıl oynuyor. Evet şimdi bakın.
Senin kaç yaşın var? Senin kaç yaşın var?
Ay. Bekle. Kime diyor acaba? Bana mı dedi acaba? Benim mi abla? Bak bak.
Benim oha lan ne kadar şey, ne kadar şey. İlerleyemiyorum ben şu an.
Abla abla adam sıkıyor ya sen ne yapıyorsun abla? Abla koşsana. Abla cam bassana. Adam önünde. Abla ne yapıyorsun? Abla ne oldu?
Benim kastı oynayamıyorum şu an.
Abla?
Oynayamıyorum şu an.
Nasıl yürüsene abla? <laughs> Abla vursana şunu.
Allah belanı versin. Allah belanı versin.